O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese tekrardan selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün ikinci çekimim çok özel bir site içinde müstakil villalar, bir artı bir daireler, iki artı bir dairelerin olduğu yirmi beş dönüm ortalama diyelim, yirmi dört bin beş yüz hatta yirmi dört bin beş yüz metrekare arsa içinde toplam yüz dokuz tane konutun olduğu yerdeyiz. Burada müstakil villalarım var. bir artı birlerim var. bir artı birlerim hemen söyleyeyim arkadaşlar yüz on bin eurodan başlıyor. Şu zeminler örneğin. Bunlar dairelerin olduğu yer. Hatta şuradan biraz daha detaylı gösterebilirim. bir artı birlerimiz yüz on bin euro bahçe katlar. Hemen onun yukarısı yüz yirmi bin euro bir artı birler. iki artı birlerimiz de yüz elli bin euro ile yüz altmış bin euro arasında değişiyor. Onlar da şunlar. Bahçe kat ve üst katlar. Burada müstakil villa şimdi size tanıtacağım. Çok güzel böyle showroom yapılmış. üç artı bir ayrı mutfaklı kat kaloriferli villalar. Şimdi burada minimum üç yüz metrekare arsa payı olan da var. beş yüz metrekare arsa payı olan da var. beş yüz metrekare arsa payı olanın fiyatı üç yüz elli bin euro. Size ait özel böyle otopark alanınız var. Ondan sonra tabii ki dediğimiz gibi arsanız iki yüz metrekare daha büyük. Ben bu showroom'u tanıtacağım. Burada e, bayağı bir e, satılık villamız mevcut. üç yüz beş bin eurodan başlıyor. üç yüz elli bin euroya kadar çıkıyor arkadaşlar fiyatlarımız. Umarım not aldınız, kafanız karışmadı. Güzel bir havuzumuz var. Çocuk havuzumuz var. Hemen e, havuzun başında böyle bir mini barımız var. Şuradan bir göstereyim size orayı. Drone görüntülerinde zaten daha net anlayacaksınız. Sitemiz yeni bitti. İskanları alındı arkadaşlar. Herhangi bir yasal prosedür sıkıntısı yok. Bakın burada güzel bir havuzumuz mevcut. Deniz manzarası da müthiş. Sol tarafımız şu gördüğünüz alan orman olduğu için burada herhangi bir inşaat olmayacak. Bu deniz manzarası kapanmıyor. Gerçekten çok güzel deniz manzarasına sahip. Böyle çok tepelere çıkmadan e, gidip gelebileceğiniz bir konumdayız arkadaşlar. Sağ tarafımızda da çok lüks daha önceden yapılmış bir site daha var komşunuz.
Evet, orada da bayağı bir evler satmıştık. Hala da var satılık evimiz. Evet, burada güzel böyle bir olimpik havuzumuz var. yedi yirmi dört güvenliğimiz var. Girişte nizamiye var. Oradan hatta girerken de adımızı, soyadımızı, kan grubumuzu falan her şeyi aldılar. İmza imza attık falan. İki tane vesikalık bırakıp öyle girdik yani. Bayağı güvenlikli. Her yerde özel güvenlik kameraları mevcut. Çitlerimiz çekilmiş. Bakın burada kameralar var. Evet. Biz siteyi çekiyoruz. Onlar da bizi çekiyor. Evlerde böyle arkadaşlar. Yukarıdan drone görüntülerinde e, şey görünüyor. Böyle çimenler, e, peyzajlar yeni yapıldığı için bugün bir çekim yaptım. İşte be-, beton yığını, kutu falan filan e, demiş bazı yorumcularımız. Hemen böyle e, şey yapmayın. Hani kızmayın. Yorum haklısınız orada da ama peyzajlar yapılıyor. Bakın gördüğünüz gibi burada bir sürü limon çamları falan alınmış. Bunlar hep ekiliyor. Yarın bir gün bu site e, pırıl pırıl böyle yemyeşil bir site olacak. Bunlar falan hep ekilecek arkadaşlar. Yani peyzaj çalışmaları yapılıyor. Onun için hemen böyle e, şey işte beton yığını etrafta hiçbir şey yok demeyin. Çünkü e, vizyonunuzu kullanın en güzeli. Vizyon şart. İleriyi birazcık böyle görürseniz eğer bu sitenin ne kadar böyle şık, modern ve ışıl ışıl böyle çiçeklerle böyle cıvıl cıvıl olacağını tahmin edebilirsiniz. Evet, güzel bir evimiz. Odaları da gayet geniş. Böyle e, şimdi odaları tanıtırken zaten göreceksiniz. Yatak odası, salon, mutfak falan her şey dört dörtlük olmuş. Burada böyle bir salıncağımız var. Burada altı kişilik bir yemek masamız var. Benim de şansıma genel bir elektrik kesintisi oldu. Panjurları açamadım. Olduğu kadar tanıtayım bakalım size. Şöyle çok şık bir dizayn yapılmış taşlarla. Evet. Bakın her yerde var. Bu sadece bir evin olduğu yere ekilecek e, çamlar. Zeytinler hep böyle inşaat esnasında korunmuş. Bakın yavaş yavaş fidanları vermeye başlamış. Gayet güzel. <clears throat> Affedersiniz. Bina kimlik sertifikamız da bakın burada. İskan alındıktan sonra böyle bir sisteme oluyor. Yeni sistemde de otomatik kat irtifakından kat mülkiyetine belediye sonunda artık e, anladılar. Önce kat irtifakı alıyorduk. Yok ardından ona geçiyorduk. Bilmem ne bir sürü ızdırap yaşatıyorlardı. Şimdi yavaş yavaş öğrendiler.
Artık kendileri iskan başvurusu yapıldığında hemen evrakları alıyorlar. Aynı zamanda kat mülkiyeti içinde başvuruyu alıyorlar ki site sakinleri yorulmuyor. Çünkü inşaatta kat irtifaklı tapular satılıyor. Şimdi projeden ev aldığınızda otomatikman kat irtifaklı evler alıyorsunuz. Para veriyorsunuz çünkü hemen tapunuzu almak istiyorsunuz. Hak, hakkınız tabii ki. Ama inşaat bittikten sonra bunun bir kat mülkiyetine geçme olayı var. Onu çözdüler Allah'a bin şükür. Evet, burada bir tane kapının girişinde, ana kapı girişinde güzel böyle bir W C'miz var. Hilton lavabolu. Gayet aydınlık, ferah bir banyo, şey pardon tuvalet olmuş. Vestiyerimiz çok şık. Burada hemen karşıda da mutfağımız var. E, hava fırtınalı, yağmur yağdığı için ara sıra bunları içeri almışlar. Normalde bunlar o dışarıda gösterdiğim ahşap masa sandalyenin takımları. Burada da güzel böyle bir armut salıncak koymuşlar. Mutfak benim çok hoşuma gitti. on iki metrekare bir mutfak alanımız var. Gayet ideal. Her şey var. Ankastre, ocak, fırın, davlumbaz, arçelik. İsterseniz bu mobilyaları beğendiyseniz firma sizi o firmayla, mobilya firmasıyla tanıştırıyor. Aynı şekilde dayayıp döşeyebiliyorsunuz ya da farklı renklerde. Salon çok hoşuma gitti. Gerçekten çok şık olmuş. Dizayn mükemmel. Perdeler falan da her şeye. Bakalım bir elektriği yok, gelmemiş. Evet. yirmi yedi metrekare burada güzel bir salonumuz var. Her şey çok rahatlıkla sığmış. Hemen arka tarafta altı kişilik yemek masası takımımız mevcut. Böyle güzel bir televizyon ünitesi ve büyük ekran televizyon. Her şey sığmış. Keşke şuraları açabilseydim. Benim de şansım artık. Neyse, önümüz bahçe, dışarıdan gösterdik. Evet, salon gayet güzel. Burada da bakın fazlasıyla yeterli alanda çok güzel bir yemek masası altı kişilik sığmış. Bunu büyütebiliyorsunuz. Evet, başarılı. Merdivenlerimiz de çok güzel. Bol bol pencere yapılmış merdivenlerde. Acayip aydınlık. Evet, bir katlı evlerimiz artık. Yeni imar yasasında dubleks, zemin bir. Burada çok şık bir banyomuz var. Çamaşır makinemiz Hilton lavabonun yanına konumlandırılmış. Burada ıvır zıvır dolabımız, işte şampuandı, deterjandı vesaire, onları koyduğunuz böyle güzel bir dolap var. Burada duvardan duvara geniş büyük bir duşakabinimiz mevcut.
Bu tarafa geçelim. Dünkü çekimde demiştim ya hani on iki metre kare yatak odası ve üzeri tam ideal ölçülerde her şeyin çok rahat sığdığı oda büyüklüğü demiştim yazlıklarda. Burası da öyle. Burası on iki metrekare arkadaşlar. Bakın mis gibi her şey sığmış. Şuraya televizyonunuzu koyabiliyorsunuz. Burada çift kişilik güzel bir yatağımız, bazalı. İki tane komodinimiz mevcut. Hemen burada da üç kapılı geniş güzel bir gardırobumuz sığmış. Yani on bir on iki metre arasındaki yatak odalarına böyle bir dizayn yapabiliyorsunuz. Burası da on üç metrekare arkadaşlar. İki tane çift tek kişilik yatak konulmuş misafir odası. Bakın manzara müthiş. Buradan da böyle çıkalım gösterelim. Manzara harika. Diğer yatak odasından da çıkışta, bu yatak odasından da bu balkona çıkıyorsunuz. Manzara harika. Gelip de bu siteyi ziyaret ettiğinizde arkadaşlar dediğim gibi size bir artı bir daire, iki artı bir daire, bahçe kat, üst kat ya da müstakil villalar tanıtma imkanımız olacak. Keyfinize göre hangisini beğenirseniz alabilirsiniz. Bugün günümüzün şartlarında sadece buranın arsa değeri arkadaşlar iki yüz elli milyon T L. Yani, e, bazen işte ben de zamanında yüz beş bin liraya aldığım altı dönüm bir arazim vardı. İnşaat yaptım. Niye yaptım? Keşke dursaydı. Şu an değeri otuz milyon. İşte, e, inşaattan sonra böyle bazen üzülüyoruz da. Keşke kalsaydı. E, inşallah inşaat firması buradan iki yüz elli milyon toplayabilir. Evet, bu yatak odası çok güzel. Ferah, geniş. Bakın on üç metrekarede ne kadar rahat bir yatak odası çıkmış. Hemen burada ebeveyn banyolu on yedi metrekare burası da yatak odamız arkadaşlar. Lazer metrem var. Daha önceden bunları ölçüyorum. Hani sallamıyorum yani. La Fontaine'den masallar değil. Bildiğiniz doğru rakamlar. Ebeveyn banyomuz çok güzel, çok ideal. Ebeveyn banyosu ile birlikte yatak odamızın büyüklüğü on yedi metrekare bu arada arkadaşlar. Çünkü öyle ölçülür. Evet, güzel, geniş bir çift kişilik yatağımız var burada. Yatak başlığı çok hoşuma gitti. Şurası, şu materyali çok güzel.
Değişik bir dizayn. Evet. Tavanlarımızda böyle led lambalarımız ve led e, havuzları var orada. Gizli ambiyans ışıkları mevcut. Bakın. on yedi metrekare yatak, yatak odasında bu sefer de kocaman dört kapılı büyük bir gardırobumuz var. Harika bir şifoniyerimiz vesaire her şey var. Evet. Şimdi bu evimizin fiyatı böyle bir ev. Örneğin şuradaki evde desek bu üç yüz yirmi bin euro. Az aşağıda var. Özel otopark, kendinize ait girişiniz var. İşte beş yüz metrekare arsanız. O da üç yüz elli bin euro. Manzara efsane arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şu havalarda bir artık sakinleşse de biz de bir balığa çıksak gerçekten. Yani balığım geldi benim o derece. Gitmem lazım balığa. Evet, bu güzel sitemizdeki bu güzel evlerle, villalarla, dairelerle ilgileniyorsanız arkadaşlar benimle kontağa geçin. Gerçekten güzel bir site tavsiye ederim. Böyle lüks yeni sitede yaşamak istiyorum diyorsanız sol alt köşede benim numaram var. Şimdi buradan bir hemen hızlı bir şekilde size bir bir artı bir ve iki artı birleri göstereyim. Ondan sonra drone görüntüleriyle sizi baş başa bırakacağım. Haydi o tarafa doğru. Şimdi arkadaşlar karşılıklı iki daireler var her katta. Burası bir artı birimiz. Burası satılmış gerçi ama e, gene burayı göstereyim. Örnek olarak aklınızda kalsın. Şöyle açık mutfak bir salonumuz var. Bura bir artı bir fakat iki artı bire yani bir buçuk artı bir gibi yapmış. Şimdi hemen size göstereceğim. Şuradaki balkon alanı benim için yeterli demiş ev sahibimiz. Şu yandaki balkonu diyor ya hani salonu da balkona katak mı kardeş? İşte öyle bir şey yapmış. Salonu da balkona katmışlar. Bizim Ankara misali. Bakın göstereyim. Şuradan böyle bir genç odası çıkmış. Aslında güzel de olmuş. iki artı bir. Buraya böyle çok rahat. Bakın şur, şuradan şuraya harika bir yirmilik ne tek ne de çift yatak gayet rahat sığar. Burayı gençler çok güzel değerlendirebilir. Aslında mükemmel bir fırsat. Vallahi helal olsun. iki artı bir olmuş resmen. Böyle açık mutfak salonumuz, yanında da güzel büyük on üç metrekare bir yatak odamız var. Vestiyerimiz. Burası yüz yirmi bin euro arkadaşlar. Burada şöyle Hilton lavabolu güzel geniş büyük bir banyomuz var. Hemen burada da Geniş çift kişilik bir yatak odamız. Hemen şimdi karşı tarafa geçeceğim. Bunların altı da bir artı bir, iki artı birin de altı iki artı bir bahçe kat. İmkanlarınız var. Bahçe istiyorsanız daha hesaplı. Evet. Burada iki artı birimiz. Gene aynı kapının arkasında ben ve vestiyer. Burada gene bir, biraz öncekiyle büyüklüğü aynı. Güzel bir banyomuz. Burada geniş üç, on üç metrekare şahane bir yatak odası var. Gayet ideal. Burada istediğinizi yapın arkadaşlar. Bu arada da P V C'lerimiz şeyli, vosvos mu ne deniyordu bunlara? Bir tuhaf böyle vakumlu. Bunlar işte esas gerçek ses ve ısı yalıtımlı P V C'ler arkadaşlar. Burada o kaliteyi kullanmışlar. Pardon, düzeltiyorum. Bakın burası kaçmış? on beş nokta otuz dört. Gayet ideal. on beş nokta otuz dört. Başarılı. Salon. Wow, salon gerçekten güzel. iki artı birlere bayıldım. iki artı bir gerçekten çok geniş. Salon da yirmi sekiz metrekare arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Ki gayet ideal. yirmi sekiz metrekare salon muhteşem. Evet, burada da çok güzel bir balkonumuz var. Hemen güvenliğin ana kapının önündeyiz. Bakın manzara da gayet güzel burada. Bu manzaraya artık tamamen hakimsiniz. Bu evimizin fiyatı da yüz elli bin euro. Balkon da çok güzel geniş. Evet, iki artı bir benim hoşuma gitti. Buradaki yatak odamıza bakalım. Burada gayet ideal. Maşallah bayağı böyle villalarda yani böyle odalar anca çıkıyor. Hemen bir daha şuradan şöyle bir ölçelim. Wow. Burası da on üç buçuk metrekare. Çok güzel arkadaşlar. Odalar yani çift, çift kişiliklerin de standartların üstünde. Hatta şöyle söyleyeyim. Biraz önce tanıttığım villanın odalarından bu iki artı birler daha geniş. Ebeveyn hariç. Çok iyi.
Müthiş bir iki artı bir. Ben çok beğendim. Balkonla bir balkonla beraber burası hemen hemen bir otuz iki metrekare var. Yani kullanım alanımız bir altmış metrekareyi geç, altmış metrekareyi geçiyor antre ve banyo ile beraber. Gayet ideal. Evet. Bu sitemizi beğendiyseniz arkadaşlar, dediğim gibi ortaya karışık burada her şey var. bir artı bir, iki artı bir, bahçe kat, üst kat. Ee, gördüğünüz gibi müstakil villalar. A'dan Z'ye her şey mevcut. Denize de çok yakınız. Akbük'ün merkezine de çok yakınız. Ne içerideyiz ne dışarıdayız. Tam ideal bir konumdayız gerçekten. Değerlendirin derim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Akbük'ten herkese bu güzel siteden selamlar, saygılar. Şimdi drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakayım. İyi günler.